Oyuncehennemi kanalından herkese selamlar. Birlik Kupası sezon başlangıç etkinliğindeki altıncı rakibimiz Paris. Paris'i nasıl kolayca yeneriz? Paris'in karşı saldırı ve taktikleri neler onu göstereceğim. Bu arada şimdiki ve gelecekteki etkinlikleri kolayca bitirmek istiyorsanız abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Kadronuz gösterdiğim dizilişlere uygun değilse ve kafanıza takılan soru ve görüşleriniz varsa yazın bana, cevaplayalım. Şu ana kadar beş aşamanın da counter ataklarını paylaşmama rağmen siz de fark etmişsinizdir. Son aşamanın counter atağını geç olarak paylaşıyorum. bir iki gün sonrasından paylaşıyorum. Bunun nedeni beni zorlamasından kaynaklı. Çünkü hani defalarca denemeler yaptım. yedi iki, beş iki, dört iki, dört bir, üç bir, iki bir gibi defalarca denememde yenildim. Size çalışmayan bir taktik videosu çekmek istemedim. Bu çalışan taktiği bulabilmek için elli yüz token arası bir harcama yaptım. Maça girdim, sürekli kaybettim. Ama en sonunda bir taktik keşfettim. Bu taktiğin keşfinde Bünyamin Öztürk arkadaşımın emeği benden daha fazla. Asıl mucit o bile diyebilirim. Trabzonspor takımına sahip kendisi. Afrikalı oyuncuları çok seviyor. Ona da buradan selam olsun. Şimdi geçelim kadro üzerinde Paris'in zayıf yanlarına bakmaya. P S G'nin zayıf yanını D L oyuncusu olarak görüyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi yüz otuz gücünde bir D L oyuncusu var. Yani sağ kanattan saldırırsak bir şeyler elde edebiliriz diye düşündük ve bunu iki üç maç halinde videosunu çektim. Çalıştığını göstermek adına size kanıt olarak videoda şimdi paylaşacağım. Ve biz de sağ kanattan faydalanacağız. Şimdi kad-, kadro üzerindeki dizilişimiz çok önemli. Hemen gelelim kadromuza. Şöyle birebir yapmanız gerekiyor bu dizilişi. Yani kadronuz buna uygun değilse bile buna benzetmeye çalışın formasyonunuzu. Çünkü bu taktik şu an işe yarar bir taktik. Bilmeniz gerekenler şu D L oyuncunuzu şöyle en dibe çekiyorsunuz. Şunu da gördüğünüz gibi şöyle en dibine çekebildiğiniz kadar çekiyorsunuz. D C'niz aynı şekilde kalıyor. İki tane M C'ye ihtiyacınız var. Gördüğünüz gibi şöyle en dip köşesine koyuyorsunuz. Burada önemli bir faktör M R oyuncunuzun güçlü bir oyuncu olması. Onu da aynı şekil şu, şuraya en alta koyuyorsunuz. Şöyle.
Şöyle aynen böyle koyuyorsunuz ki rakibin D L oyuncusunu ezelim ve gol atma fırsatları bulalım diye. Bir ilerisinde bir tane A M C kullanıyorsunuz. Şöyle şuraya en dibe, forvete yakın bir şekilde. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle hizası biraz daha belki. Forvete dedim pardon. Sağ kanada en aşağıya. Şöyle. Bu oyuncu buralarda kalabilir. Şu anki yeri gördüğünüz gibi hemen A'nın A harfinin yanına şöyle. İki tane de forvete ihtiyacınız var. Böyle ar-, önlü arkalı koymanız gerekiyor. Güçlü olan forvetinizi öne koyarsanız daha iyi olur. Dizilişiniz birebir bu şekilde olmalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da. Şuradan mevkilerden de anlayabilirsiniz. Dizilişinizi yaptınız ya da buna en yakın mantıki bir diziliş uydurdunuz diyelim. Taktiğe geçiyoruz. Sert defans yapacaksınız. Sağ kanattan saldır, kısa, açık, yüksek, zor, adam adama kapalı şeklinde olacak. Maç içinde ise doksan dakika boyunca komple defans bonusu basacaksınız. Maçta geriye düşseniz de basacaksınız, kazansanız da basacaksınız. Hiçbir şekilde bozmayın. doksan dakika boyunca defans bonusu kullanın. Şimdi taktiğin çalışıldığını göstermek için size üç tane maç hazırladım. Bu üç maçı da kanıt olarak koyuyorum. Ama bu taktiği bulabilmek için çok uğraştım. Karşılığında a-, abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Ki bu videoda çekip hazırlıyorum şu an. Emeğimin karşılığını ben de sizden böylelikle bir teşekkür almış gibisine almış olurum. Şimdi hadi geçelim maça o zaman.